Alo yetersiz. Bakiyem de yetersiz. Çok hızlı konuşacağım. Hızlı aramayla aradım zaten. Dikkatlice dinle beni oğlum. Bak koçum. Hıdrellez'e damgamızı vuracağız oğlum. Süper sonik numaralarım var.
Ana, Rus numarası falan var mı Ceva?
Seni sıcak denizlere indirir, kıyılarını üstün Alman donanmalarıyla donanırım. Silik Ulvi. Bu sefer şöyle yapıyoruz. Komşu kızının yoluna asfalt dökeceğim oğlum. Bu sefer mıcır yok. Çok gıcır fikirlerim var, sürprizlerim var.
Allah aşkına söyle ya. Söyle ben anası babası ölsün mü? Leblebi kamurak, dumanını dumanını savurak. Ah bici bici leblebici. Selamünaleyküm. Vay aga. Şşt, pikniği kes. Vay.
Ya neden ya neden?
Bir şey söyleyeceğim size ya. Domuşuk bu nasıl bir konsept ya? Oğlum bakın dua edin, çok hoşgörülü bir mahalledeyiz. Yoksa başka bir yörede olsak var ya, kafanıza çoktan huniyi koyarlardı ha.
Balkitom bu ne biçim bir kılık ya? Ben sana asiller gibi giyin gel demedim. Hani konsept?
<laughs> Seva, ince suda asiller hep benim gibi giyinir aga. Asıl köylüler senin gibi giyinir. Şşş, bana bak. Karpuz getirdin mi? He? Suya koyarak sor.
Ben senin o karpuzlarını tek tek suya koyacağım. Merak etme sen kotası fırtık. Ben şurada mahalleye bir stil getirmeye çalışıyorum. Bir zarafet, bir, bir, bir böyle bir, bir gustonun peşindeyim. Şu haline bak. Neden Hıdrellez kostümlerini giyip gelmedin? Ben burada gül gibi dururken.
Ne kostümü Seva ya, Allah Allah. Festival mi kızım burası? Ha? Hıdrellez. İnsan içine karışarak eğleneceksin aga. Ayrıyetten ben sana bir şey diyeyim mi? Bu bizim ince suda geleneksel böyle piknik giysimiz, tamam mı? Pijama, atlet, ondan sonra da derlik aga.
Biraz peynir denemeye ne dersin aşkım?
Kızım ne denemesi ya, kıyafet mi bu? <laughs> Allah Allah. Hadi ver ver yiyeyim.
Ufak bir Roquefort tadı.
Bağ var yeter ki böyle yiyinti olsun kayıntı olsun ha. Başka bir şey istemem hayatta. Ana. Ana. Çok sıkışım ya kız. Acayip sıkıştım ya.
Ne oluyor ya?
Erkekler tuvaleti ne tarafta?
Ay illa benim bir midemi bulandırtacağım, beni yabancılaştıracağım, bir tiksindirteceğim değil mi Ulvi Tom ya? Al şunu, bende peçeteyle ıslak mendil var. Al şunu, yürü yürüyebildiğin kadar, mümkünse bir yerleşke bulana kadar da yürümeyi kesme. Bu arada ormanda münasip davranmayanları Hıdrellez'de kara duman kovalarmış. Geçen yıl Hıdrellez'de Hafize Nene söylemişti, uyarayım.
Ha, kara dumanı kes. Benim münasebetim var ya kızım, senin piknik sepetinden daha ılımlıdır ya. Benim kafama hurafe dolama öyle. Al bakalım. elli kuruş.
Allah'ım ya.
Oh! Kim var orada? İrkiltmeyin oğlum adamı. Ses ver. Lan! Müfik. Alo. Siz misiniz oğlum? Anam yoksa bu Seba'nın dediği kara duman olmasın? Aa! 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 Gitsene oğlum! Gitsene! Ulan! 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 Aa! Defol git! Defol git! Korkuyorum ben, kaçmıyorum oğlum! Hobi olsun diye koşuyorum. Allah'ım! Seva! Belir bir yerde! Seva bir yerde belir!
Aa. Aa, ne oluyor ya? Dudağım seyiriyor. Allah Allah.
Seva!
O ses. Onun sesi. Aman yarabbim. Ben ne yaptım ya? Ulvi Tom'un bir başına vahşi ormanlara gönderdim. Göndereceksinler diye çocuğumu. Dayan Ulvi! Geliyorum aşkım. Yettim yiğidim.
Seva! Neredesin kız? Ah, son bir duruş alayım. Son bir duruş. Allah'ım kurtulursam var ya, bir daha hiç bu kadar koşmayacağım ulan.
Yettim Ulvi'm. Karaduman git oğlum. Git oğlum arkadaşlarının yanına. Git oğlum. Bebeğim. İyi misin?
İyiyim ya. Kızım kara duman dedim bu muydu?
Evet. E söyledim ya sana. Karadumana dikkat et kovalar seni diye.
Kızım desene köpek diye ya. Hurafe sandım ben.
Aşkım sen bayağı bildiğin Lost kafası olmuşsun yalnız. Köpek o. Hav havcık.
Korkudan var ya, büyük abdestim böyle eridi gitti içimde.
Ya aşkım. Şimdi anladın mı neden himayemde olman gerektiğini? Kendi kotanla baş başa kalınca görüyorsun bak bin türlü musibet geliyor başına.
Seva, büyüksün ya.
Vallahi bak. Benden iki yaş büyük olduğun için söylemiyorum ha bunları. Sen var ya, öğrencin olayım eğit beni. Sevgilin olayım büyüt beni Seva.
Ah aşkım balkitom. Bütün bunlar seni gözümde çok büyüttüğümden başımıza geliyor zaten. Yürü bakalım. Bir daha benim himayemden çıkarsan meyvelerinden marmelat yaparım senin. Yürü, yürü, yürü.
Seva, bak bak bak.
Ha.
Cop çizdim ya. Copum olsun istiyorum ha. Tamam mı? Civan Mertlik coplu aga.
Ya aşkım ya. Söz veriyorum sana pilli cop alacağım.
Seva, kendimizi var ya ateşe atalım tamam mı? Yemin ediyorum var ya, senin için ateşi bile yakarım ya.
Hadi.
Ha!